Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Oyunun ismi neydi hatırlamıyorum. Biraz sesini kısacağım. Şöyle. Nerede lan ses? Şöyle iyi. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bayilik yapacağız yani. Şu anda oyun bana oyunu öğretmeye çalışıyor. İyi tamam bakalım yapalım. Şöyle. Aa, bir şey unuttum. Aa, ne? Ne unuttuğumu hatırlamıyorum. Arkadaşlar, eğer ki videoma like atıp abone olursanız bu oradaki şeyi alıp ve videoya başlayayım. Sayıyorum. 3, 2, 1, 0. Attınız demek ya. Lan at, satın al. Al. Yok ya, senin de ne isteğin var lan? Tekerleri mi satın alıyorsun? Yok, Robux'umu ona vermem. Şöyle. Satın alma. Çok yaşa diyenleri duyuyorum buradan. Şimdi ne yapalım? Eğer ki arkadaşlar Minecraft videolarını da çekmemi istiyorsanız yorumlara Minecraft yazın. Arkadaşlar yani neyse, shorts attığım videolar çok beğeniliyor. Çok şey oluyor. Ha arkadaşlar, bir tane çocuk işte demiş ki ismimi videona etiketler misin demiş. Yani etiketleyeceğim. Bu videoda senin ismin etiketli olacak. 31 mi? Lan. İnan. Alınmıyor. Heh. Sivil görevde. Honda sivil mi alıyor? Bu ne be? Oğlum bana öğretme lan. Adamın asabını bozma. Döverim bak.
Yok artık lan. Arabayı minicik minicik mi satın alacağız? Hı. Sivil farlar. Honda Civic lan bu. Civic işte ya. Sivil yok. Oo, her 2 saniyede 23 lira geliyor. Egzoz. Sivil egzoz. Honda Civic'in egzozu olur ya. Binemiyorum lan ben buna. Ya oğlum bu oyun çakma lan. Çakma lan bu oyun. Orası bizim içerideki bayimiz. Nasıl ineceğiz? Zıplamam gerekiyormuş. Şöyle geldik arkadaşlar. Şöyle. Alınmıyor. Tıkla. Aldım. 1,5 milyonum oldu. 942 liram var. 976 1 liram, 1 milyarım var. 500, 631, 668, 705. Lan. Oha, 3000 liraymış o. Lan. Lan. Oğlum inilmiyor lan buna. Heh. Dit dit dit. Afyon 0398'in bayisi yazıyordu orada. Arkadaşlar beni ekleyin. Ekleyen bütün herkesin isteğini kabul ediyorum yani. Oy.
Çok güzel lan burası. Arabanın içi yok. Arabanın içi yok. Siz araba. Şöyle. Lan. Tamam, Roblox girmeyeceğim. Şöyle. Öyle basalım da ben bayimin yerine. Uy, futbol sahası, ben buraya girerim. Okulda en çok Galatasaray Fenerbahçe maçı yapıyorlar. Biz de Fenerbahçe olarak yeniyor. Okulda ama. Gel gel. Şöyle ayağımın altı. Oyun olmasa güzel oynar. Lan oğlum. Ne? Top. Go. Lan. Top gitmedi. Ulan top. Hadi lan. Bas. Hadi gol gol. Senin gibi topun mental. Aman kendi kaleme atacağım lan golü diye. Aman yürü git lan. Senin gibi top olmaz olsun ya. Şöyle. Arkadaşlar ben birazcık para kasıp geliyorum. Hadi görüşürüz. Para kasacağım yani. Oyun dondu. Oğlum. Hı. Oyun dondu bir an. Lan. Arkadaşlar 65'en arabayla çok hızlı gittim ya. Parçayı 200 dedi araba. Arabaya bir şey oldu, araba patladı. <laughs> Ve buraya ışınlandım bir anda. Geri geri geri. Dıt dıt dıt. Yeter. Dur lan. Arabaya bak. Ön panel.
Şöyle geldik. Yani araba mı? BMW M3. Uy. Bunu yaparım. Lastik 1 2 3 4. Lan. Can da kötüymüş lan biraz. Uy! Çok güzel oğlum BMW. BMW Mercedes'e saplar. Hatta sapladı bile. Gözsüz araba mı olur? Oy, Audi gidiyor. Audi'ye saplayayım bari. Kaç pas? Ya oğlum git ya. Hadi bakalım. Nereye gidiyorum lan ben? Lan! Araba çekmiyor. Oğlum binilmiyor. Arkadaşlar bu arabaya binilmiyor. Hı. Audi nerede lan? Audi'ye bir saplayayım. Uy. Uy, araba çok hızlı arkadaşlar. Oha. Oha. Oğlum. Bu araba otomatik bir yerlere dönüyor bak. Heh. Uy, hızlı gidiyor. Mercedes orada.
Mercedes'in arkasına yanaşacağım. Geldi mi? Hop, kaçarsın öyle adam. Adam ol, kaçarsın öyle BMW geldi diye. Gel lan. Hı? Hı? Amına kodumun tövbe yarabbim. Sana poku yalvar. Adam ol. Aa, bu önden çekişleri. Bas! Rito. Anam. Yanlışlığına nereye bastım? Haritaya basmışım. Ben M3'ü de sevmedim. Kötü BMW M3. Camaro. Camaro ne lan? 3 4 Lan 4 5 6 7 8. Oy. Enes Batur'un kaza yaptığı araba. Enes Batur'un kaza yaptığı araba işte. Camaro. Camaro. Enes Batur'un kaza yaptığı araba. Enes Batur. Enes Batur gerçek kaza. Ben bunu Enes Batur gerçek kaza yapmaz mıyım? Enes Batur. Enes Batur diyor ki farsiz araba olur mu? Şöyle ses çıkıyormuş. Enes, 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 Enes Batur diye. Derim ki ooo. Şimdi sana saplamadım mı lan ben?
Camaro egzoz. Karma. Kaç basıyor lan bu? Korkutucu geldi ha. 100 basıyor. Oğlum 100 bile basmıyor lan. 97 basıyor. Enes Batur gerçek kaza yapacağım şimdi. Aa, çarpamıyoruz mu? Aa, uğra yanıma uğra bir yazı tıra geçerim kintoları koy yine bir fark önüne. Anas Batur. Enes Batur gerçek kaza yaptım. Neyse dalga geçmeyeceğim. Enes Batur gerçek kazanın arabası çok iyiymiş. Geri zekalı. Kendisi kaza yaptı. Neyse yeter lan. Benim evim değil mi lan burası? Neyse boş ver. Şu bayiyi bitireyim. Şu bayiyi bitirdikten sonra ne yapacağım? Hiçbir şey. Aa, çerez parası. Çerez parası. Çerez ya. Merdiven duvarlar bir. Bundan sonra ne diyor? Oturma sayısı 2 yazıyor. Oturma sayısı 2'ye para vereyim mi? Vermeyeyim. Abone olursanız vereceğim. 3, 2, 1. Siz abone olduğunuz için veriyorum. Ha arkadaşlar, dün akşam size çok çok teşekkür ederim. Dün akşam çünkü 27 abone oldum. Koskoca aile olacağız yakında. Şöyle.
Uğra yanıma uğra bir yazı çura. Enes Batur çatır çıtır. Enes Batur çatır çıtır. Enes Batur çatır çıtır çatır çatır. Yeter artık ya, bu kadar da şey yapmayacağım. Dalga geçmiş. Dur. Hadi param biriksin de şunu satın alayım. Şöyle. Enes Batur. Şimdi satın al. 15.000 TL. 14. Aman 14. 14,5 milyar işte ya. Ne uzatıyorsam. Mavi. Arkadaşlar şimdi hokus pokus yaparım ne? Paralarımız biriksin. Oku bekleyin. Nasıl yapacaktım? Lan sesleri unuttum. Abone olunuz. Paralar gelinuz. Ve hokus ve pokus. O paralar paracık cık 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 cıklar geldi. Kesinlikle hile yok yani. <laughs> Ya yapacağın işi tövbe yarabbim, git ya. Lan oğlum bana ne? Oğlum VIP alanmış lan burası. Oğlum ben de kendim satın alabileceğim sanıyorum ya. O kadar hokus pokus yapma özelliğim boşuna mı gitti? Üzüldüm ya. Aha, aynen aynen üzüldüm. Ağlayayım şey yapalım. Ağlıyoruz. Aha. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmeden önce şu 2 saattir gözüme takıldı. O ne işe yarıyor? Şu ne işe yarıyor ya?
Dur ya. O ne işe yarıyor? Ona bir bakacağım. O ne işe yarıyor? Ona baktıktan sonra videoyu kapatıp kapat. İyi. Otopark mı? Ama neyse otopark da olsun. Eğer ki arkadaşlar bu otopark bayiciliğimi bu araba şey işte bayi bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız abone olun işte ya. Bu videoya 32 like gelsin ve hepinize görüşürüz. O ne lan? Benim arabam değil ama. Her neyse. Görüşürüz.